Hastanın adı ne? Serkan.
Serkan Bayram.
Buğday Tanesi filmine bir ödül de Paris'ten geldi. Film, Sosyal Sorumluluk Özel Proje Ödülüne layık görüldü.
Öncelikle tebrikler bu güzel ödül için.
Engellilerin umudu olan, İstanbul Milletvekili Avukat Serkan Bayram'ın hayatını beyaz perdeye taşıyan Buğday Tanesi filmi, Fransa'nın başkenti Paris'te özel bir ödülün sahibi oldu. Film, Moonlife dergisinin Paris'te düzenlediği ödül töreninde, Sosyal Sorumluluk Özel Proje Ödülüne layık görüldü.
Hakimlik mülakatında toplum içerisinde yadırganacak engeli olması maddesi yüzünden elendim.
Törende ödülü, Buğday Tanesi filminin kahramanı Serkan Bayram aldı. Bayram, filmi ödüle layık gören derginin yöneticilerine teşekkür etti.
İstanbul Milletvekili olarak sizlerin bir evladı olarak şehit yakınlarımız için de ben 34 plaka 34 bin lirayı bağışlıyorum. Sağ olun, var olun.